Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Ben neden bunları görmedim? Toca Boca videoları pek sevmem ama sen yapınca güzel oluyor. Ya aşkım, teşekkürler. Teşekkürler. Ya mutluluktan ağlayacağım ya. Bak diyor ki Toca Boca videolar pek sevmiyorum ama sen yapınca bir ayrı oluyor diyor ya. Ya ben bu kızı yiyeceğim ya. <laughs> Ya.
Bir Toca Life World videosuyla karşınızdayım. Güncelleme gelmiş ama ben 2 saat girip onu bekle sizi yormak istemediğim için son videomu izlemedim. Bir dakika, izleyip geliyorum. Konuşa konuşa olmuş. Tamam. Neyse, bu kavgaya girmeyelim. Bizimkilere bakalım hadi. Tamam, bakalım. Bakayım ne yapmış. Uyuyakalmışlar ya.
Of.
Gidelim çok. İzledim. Şimdi serimize geçelim. Çok uzatmak istemiyorum. Muhtemelen 20 en fazla, en uzun videom 25 dakikalık olmuştu Toca Life World'da herhalde. Neyse. 1, 2, 3.
Zuzu'ya isterse ben Toca Life World videosu yaparım yani. Bak diyor ki Toca Boca videolarını pek sevmem ama sen yapınca güzel oluyor dediğin için yapacağım. Şöyle sonlarına yakın.
Bu hoca çok sık.
Şöyle
Verir ve kızlar yiyip içip giderler odalarına.
Giderler.
Arkadaşlar, bizden bu
kadar olsun. Şimdi Toca Life World videosu yapacağım. Benim Zuzuyam isterse ben yapmazsam kalp kırıklığı olur yani.
Bir yapmam lazım yani. Benim yapmazsam beğenmiyorlar videolarımı yani. O kadar izlenme alınmaz. Bir saatte 6 kişi görmüş yani. Normal benim bir saatte en fazla videom 13 kişi gör. Ama arkadaşlar benim 9 dakikada bir tane videomu kaç kişi görmüştü biliyor musunuz? 5 kişi görmüştü. O da 9 dakikaydı. Yani 9 dakika 9 dakika olmuştu yollayalı. 5 kişi mi 6 kişi mi ne izlemişti? Şimdi siz istersiniz de ben yapmam. Bakalım güzel oluyor mu? Bu sefer güzel olacak mı? Bakalım. Ah, aynen ya. Anne. Efendim kızlar. Kardeşimiz uyandı mı? Odasına bakın. Okey. <laughs> Yine aklından hangi şeytanlıklar geçiyor İremcim? Sence? Deprem oluyor şakası. Tabii ki de. Hadi geçelim bakalım. Odaya giderler. Geldiler. Hop. <laughs> Bakalım çocuklar uyanmış mı? Çok ses çıkartma bir. Uyuyorlar. 1, 2, 1, 2. Dur şimdi. Yüzünü bir şöyle yap. Korkmuş üzeri yap. Şöyle yap. Ağlama taklidi yap. <laughs> Oldu mu abla? Rabi oldu mu? Oldu oldu hadi. 1, 2, 3. Çocuklar deprem oluyor. Deprem oluyor, kalkın. Deprem oluyor. Siz neden böyle oldunuz? Şaka. Ne? Şaka mı? Şaka tabii ki de ya. Şaka yani, şaka yani, şaka. <laughs> Şaka tabii, şaka. <laughs> O zaman biz de şaka yapalım ablacığım. Biz de şaka yapalım.
Al sen de bunun telefonunu. Pat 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 pat. Sıra bunun. Pat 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 pat. Bakalım kırılmış mı? Kırılmamış daha. Paramparçık da olmamış. Tak tak tak. Tamam, tut şunları. Tövbe estağfurullah, bunlar ne yapıyor ya? Ne yapıyor bunlar? Sakın yapmayın öyle bir şey. Yaptık bile. Baba! Biz onları aldırmak için neler yaptık? Siz ne yapıyorsunuz? Şaka. Siz şimdi görürsünüz. Anne! Gel şunların yanına gidelim de hazırlamasınlar. Annem onlara mı inanacak, bizlere mi inanacak ya? Sonuçta biz bebeğiz yani. Biz yapabilir miyiz sence? Yapamayız tabii ki de, biz yapabilir miyiz sence ya? Bekleyin dur, biz de geliyoruz. Giderler. Gidiyorlar. Ne oldu yine? Ne oldu ya? Ağlıyorsunuz mu? Neyse, demek istemiyorum. Anne şu tipsiz var ya, şu senin karnından çıkan tipsizler var ya. Benim canım güzel çocuklarım. Benim canım güzel. Canım güzel çocuklarım.
Ne yapmışlar? Bizim gelip telefonumuzu klozete attılar. Ha, duy da inanma. Benim çocuklarım bir de. Evet, senin çocukların bir de. Sen yaşından başından utan. Çocuk sandalyesinde oturuyorsun, 15 yaşındasın. Hem. Ne benim çocuklarıma laf atıyor ya. Bir şey olmaz. Çocuklar attınız mı? Onlar bizi de çok sinirlendirdiler. Tamam bak çocuğu ağlatıyorsun. Rabia bak çocuğu ağlatıyorsun. Çocuklar siz geçin buraya. Rabia çocuğu ağlatıyorsun. Rabia! İrem! <laughs> Neyse. Ya, bir şey olmaz. Zaten külüstür olmuşlardı. Külüstür mü oldu da 2 gün önce aldık onu. Külüstür olmuştu. Çok kötüydü zaten. Yenisini alırız. Maddi durumumuz kötü mü kızım ben? 3 katlı, 4 katlı, 4 katlı evde oturuyorum. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Allah'ım sen bana yardımcı ol. Kartı ver. Kendimize gidip yeni telefon alacağız. Evet anne. Telefonu ver. Kartı ver. Alın da ağlamayın. Alın. İkisinin içinde de 10 milyon TL var. Milyon TL var. Ha 10.000 TL zannettim bir anda. Ay 10.000 TL olsa 10.000 TL şey kalmadı. Derler. Gidiyorlar. Ay sonunda geldik ya. Abla gel de şurada da foto. Ya ben de gelmek istiyorum. Üf, tut şunu ya, bir yürü git. Anne şey. Ay bu ne ya? Çok kötü olmuş. İnanılmaz kötü olmuş. Siz bir yanına. Ay bak burada da böyle bir şey var. Çok kötü olmuş. Allah'ım sen bana yardım et ya. Allah Allah. Şimdi sen tut bunları. Şimdi yürü git. Yürü git.
Ay inanılmaz güzel. Şöyle tutalım, bunları tutalım. Abla ben kendime şöyle bir bilgisayar alacağım. Wow, gayet güzel bilgisayarlar. Ben de kendime bunu alacağım. Turuncu. Gayet şık bu arada. Sarı mı alayım mı turuncu mu? Turuncu bence. Tamam, sarı alıyorum. Ne alabilsem ki? Ben şöyle bir şeffaf telefon alacağım. Ben bu şeffaf telefonu alacağım. Ben böyle bir telefon alacağım. Kedili, çok tatlı. Şarj aleti de alalım. Ben tabii ki de kendime pembe şarj aleti yani. Bakın nasıl pembe şarj. Dur şimdi telefonun o nasıl şarj ediyor ya? Bak şimdi şöyle. Arkadaşlar normalde saat şarj aleti gibisinden de vardı. Boşverin. Neyse. Hadi alalım telefonları da. Bunların ikisi ne kadar hanımefendiciğim? Onların ikisi ya ne kadar? Bunların ikisi 20 bin TL. Yok, 21 değil. 30 bin TL. Ucuzmuş da neyse. Okey. Bunların ikisi ne kadar? Yani hepsinin toplamı 55 bin TL. Yani okey, tamam, bayağı paramız kaldı. 3 milyona 55 bin çıkart ablacığım. Benim matematik zeka mı var İrem? Şimdi başlayacağım ha. Durun şurada. Şunları koyalım. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Ya bir yürü. Tövbe estağfurullah. Buranın sahibi kim biliyor musunuz? Kim? Benim babam. Ha, siz onun kızısınız. Ödeyeyim bari. Onaylandı. Bir tane kart şuraya koyalım. Neden tutamıyorum ya? Çok kaygan. Ha. Gel şuralardan bir şeyler daha alalım ya. Ay tam burası bizi veletler için. Aynen velet. Bizim tam velet. Ay çiçekçi hiç sevmem. Çiçek gibi versene bunu. Nasıl oldu İrem? <gasps> Abla çok yakıştı. Kesin bunu al. Almıyorum o zaman.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe, ben alırım. Ay şu çiçeğe baksana. Ay çok tatlı. İrem çiçek nasıl? Çok kötü, kötü, inanılmaz kötü. Hem alıyorum. Ya evlerine giderler. Bayağı yoruldum. Arkadaşlar bizden bu kadar olsun. Bize sizlerin için teşekkürler. Bay bay.